Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, büyüklerimiz, profesörlerimiz, hocalarımız, Abdullah abi, hepinize saygılarımızı sunuyorum. Ee, evvela benim çok rencide olduğum bir meseleyi burada anlatmak istiyorum ki bizim büyük profesörlerimiz var, hocalarımız var, siyaset adamlarımız var. Bu meseleyi durdurmaları için kendileri teşebbüse geçseler çok memnun olurum. Aksi halde büyük bir fitnenin kapısı açılmış olacak. Mesele nedir? Risale-i Nur'un metnine başkaları kendi sözlerini, kendi kelimelerini ilave etmedir. Yani dinimizde şey var, şerh var, tefsir var, izah var ama metnin içine başkası kendi kelimesini koyamaz. Bu şimdi bu yapılıyor. Herhalde herkes biliyor ne olduğunu. Bunu yani inşallah büyüklerimiz buna teşebbüs etseler, görüşseler, konuşsalar, bunu halletseler çok iyi olur. Bu dediğimiz gibi sadeleştirme meselesi benim için bugün en büyük bir hadisedir. Ben hakikaten çok rencide oluyorum, uykum kaçıyor. Çünkü üstadımızın yanımızda onun kesin, kat'i belgeleri var. Mesela birisi bin dokuz yüz elli birde, elli birde bir zat, meşhur bir zat, Allah rahmet eylesin, Risale'den birkaç parçayı sadeleştirerek Büyük Doğusu'ndan neşretti. Büyük Doğusu'ndan. Üstad Hazretleri bunu eski yazıya çevirterek inceledi. Bende var ona dosyada üstadımız bizzat Urfa'ya göndermiş olduğu o dosya bende duruyor. Ve Zübeyir ağabeyi, Ceylan ağabeyi devreye soktu. Bana mektuplar yazdılar. Mübarek zata, Allah rahmet eylesin. Yani Necip Fazıl Kısakürek'e. Zübeyir abi bilhassa kendi mektubunda şöyle diyor. Siz diyor Risale-i Nur'u böyle sadeleştirerek değil, tefsir, şerh edebilir, edebilirsiniz, tefsir edebilirsiniz. Metni aynen koyarak altına şerh ve tefsir yapabilirsiniz. Yoksa diyor Risale-i Nur'un kelimelerini değiştirirseniz buna hiç kimse razı değil, üstadımız da razı değil diyor. Ve böylece Ceylan abinin de mektubu var. Bunlar hepsi bende duruyor dosyada. Onun için hadise bence çok mühimdir. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.